Sürüyor. Bu bölümde müzik ve futbol konuşalım istiyoruz. İbrahim Tatlıses'e yönelik suikast sonrasında ana haber bültenlerinde bile İbrahim Tatlıses'in parçaları çok geniş yer tutmaya başladı.
Ya haber seyredemeyecek hale geldik ya. Haberin içinde yarım saat şarkı.
Aslında soruların arasında da bugün evet.
Birinci soru. Rast geldi yani. Rast geldi değil, sıramız oraya geldi.
Evet.
Bakın ilk soruya bakın.
Müzik sorusu ne demiş izleyicimiz? Hocam müzik dinlemenin ve televizyon seyretmenin dini hükmü nedir? Müzikli ilahi dinlenir mi? Tabii müzik aletlerinin kullanıldığı ilahi demek istemiş.
Enstrümanlıyı kastediyor.
Enstrümanlı, evet. Soru da bu. Biz de İbrahim Tatlıses vesilesiyle müziği konuşalım istedik bu hafta. Evet.
İbrahim Tatlıses'e Allah'tan şifa dileriz. Allah'ımız şifa ihsan etsin. Şimdi tabii yapılan iş şahıslara göre İslam hüküm vermez. Hüküm umumidir. Müzikle ilgili olarak ayet-i kerimelerde, hadis-i şeriflerde ekseri yani hüküm yasak olduğuna dairdir. Bu müzik derken makam, name, musiki hakkında değil bu. Alet, enstrümandır müzik. Müzikten kastımız alet, enstrümandan bahsediyoruz. Estaizu billah ne buyuruyor? Ve minen nâs men yeşterî lehvel hadîs liyudille an sebîlillâh bi gayri ilim. İnsanların öylesi var ki lehvel hadisleri satın alıyorlar parayla. Lehvel hadis eğlenceli işte laflarla kırdılar. Niçin? Cehaletle insanları Allah'ın yolundan saptırmak için. Bir azap tehdidi var peşinde. Bu ayet-i kerimenin tefsirinde, Nesefi tefsiri gibi birçok tefsirde İbn Mesud radıyallahu anh büyük sahabi diyor ki yemin ediyordu bu ginadır. Yani çalgıdır. Bu var. Ondan sonra hadis-i şeriflerde istima'ul melâi masiyetün. Çalgı aletlerini dinlemek günahtır. Vel culus aleyha fiskun. Bu meclislerde oturmak fasıklıktır. Yani yoldan çıkmanız. Ve telezzü biha küfrun. Bundan lezzet almak küfrani nimettir. Yani bir nimete nankörlüktür. Lezzet almak derken de tabii hele bir de ruhun gıdasıdır, şudur budur şeklindeki beyanlar daha da sakıncayı artırıyor. Yine bir hadis-i şerifte bir insan şarkı söylemeye başladığı zaman şeytan gelir. Bunlar hep sahih hadislerde boynundan aşağı oturur. İki ayağını omuzlarından aşağı sarkıtır. Adam susmadıkça şeytan susmaz. Yani bakıyorsun hakikaten böyle o ritim, o hareket, o şey, yani namaz kıl dediğin zaman belim ağrıyor, eğilemiyorum, doğrulamıyorum, secde edemiyorum diyen nenesi dedesi horon tepeceği zaman yani adam ne biçim hareketler yapabiliyor yani. Diyor ki o durmadan şeytan durmaz diyor. Bu da hadis-i şerifte var. Bunlar hep birçok sahih hadis-i şeriflerde de geçer.
Bundan dolayı cumhur ulema, yani dört mezhep alimlerinin ekseriyeti ki fetva bunların verine göredir. Bu müzik aletlerini haram saymışlar, yasak saymışlar. Ancak defe, hadis-i şeriflerde a'linu hazen nikah, vadribu alâ biddüf, nikahta def çalın emri var. Zaten haram olsa bu sadece nikahta helal olmaz. Dolayısıyla sadece defi bundan istisna etmişler. Defte de çıngıraklı olmamayı,
Bendir dediğimiz.
yani neyse o çıngıraklı olmamayı şart koşmuşlar.
Bendir.
Hep ziller olmayan müsaade etmişler.
Bendir'de o ziller yok.
Geri kalanı yasak saymışlar. Fakat
Kudüm var. O zaman kudüm de bu sınıfa giriyor öyleyse.
evet, işte yani o işte def şeyine müsaade edilmiş. Ama İmam Gazali gibi ben daha birçok alim, yani onların da ismi öyle bir tane iki tane değil ki özellikle İmam Nablusi ki hem Hanefi'dir hem Nakşi'dir yani. Büyük allamedir. Onun bir İzahü Delalat fi Sema'il Alat diye kitabı da var. Efendim o kitabı hatta Meram'dan bir gecede bitirdim. 400-500 sayfa kütüphaneden yazmadan aldım. İnceledim. Onlar diyorlar ki hadis-i şeriflerde bu çalgıyı yasaklayan, zemmeden hadis-i şeriflerde hep ne var? Efendim yanında kadın oynatma ve içki lafızları var. Hakikaten İmam Nablusi bunu iyi bir incelemiş. Baktım hakikaten ben de sonra birçok hadis-i şerifte efendim lehvin, yani çalgıda lehv kelimesinden çıkartırsak hemen öncesinde veya sonunda işte efendim yestehillûnel hire vel harire vel meazife, mesela bir hadiste ümmetimden bazıları çıkacak ahir zamanda işte ipeği helal sayacak, çalgı aletine ipek saracak, zinayı helal sayacak gibi hadis-i şerifleri onlar değerlendirmiş. Alimler diyorlar ki bu mücerret manada değil, bunlarla birlikte olursa haramdır demişler. Buna göre bunlar bir ne koymuşlar? Şartlar koymuşlar.
Evet.
Şimdi bu şartlara baktığımız zaman ne diyor mesela? Evvela isterse hiç alet olmasın, nameli okuyuş, musiki üzere okuyuş olsun. Elfazın muhtevası şartı var. Muhteva İslam'a, itikada aykırı olmayacak.
Aykırı olmayacak.
Ne olabilir mesela? Misaller vermemiz lazım.
Yani şarkı sözlerinden söz ediyoruz.
Şarkı sözleri bu adamı dinden çıkarır. Çünkü bunu severek ve memnuniyetle ve kabulle dinlediği için okuyanı çıkarır, dinleyeni de çıkarır. Çünkü dinleyende de rıza var.
En büyük tehlike şu anda burada. Velev ki hiç davul zurna yok. Adam sesten okuyor. Bunda hiçbir haramlık yok. Yani bir adam makamla, biz okuyoruz Allahümme salli, bu nedir? Makamdır. Haram mı şimdi bu? O öbürü de o zaman haram değil. Yani makam haram olmaz. Bütün ezanımız, kahvetimiz hepsi makam. Osmanlı bütün makam üzerine kurmuş bu şeyi. Yani makamlarda bir sorun yok. Makamlı okuyuşta. Ancak burada iki sorun meselesi var. O aletli olmak ayrı. Demin anlattım. Aletler hakkında cumhur ulema defin haricinde izin yok diyor. Ama bazı alimlerde efendim bazı şartlar koşarak bu şartları haiz olursa diğer aletlerde de zarar yok diyor. Efendim buradaki mesele nedir? Buradaki şartlar belki hepsi şu anda aklıma gelmeyecek. Ama en mühimi nedir? İçeriktir. İçerikte ne olmayacak?
Söz.
Kafir eden sözler olmayacak.
Evet.
Ne edebilir kafir? Efendim şudur. Bir tanrıya taptım, bir de sana taptım diyor karıya. Veya adama. Taptım dedim mi? İyyâke nâbudu ve iyyâke nesta'in yani. Ancak sana taparız diyor. Sen de ancak sana taparızın üzerine Fatiha'ya bir ilave koyuyorsun, bir de sevgiline tapıyorsun. Dinden imandan çıktın yani şimdi. Dinleyen de böyle kafayı sallayarak aa falan derse o da gitti. Namaz abdest para etmez. Hacı hoca gider. Müslüman şuurlu olacak. Adam ne diyor sen de yapıyorsun. Her şeye şakşak olur mu ya? Biraz dikkat et. Ne diyor? Kahpe felek diyor. Bu öyle bir şarkılara girmiş ki bu arabesklerde, marabeskler günlük dinde de neredeyse işte şarkıda çok var.
Hayır, bu günlük dilde de çok yaygın bu.
Allah Allah, Allah Allah. Yani o şarkıyı dinlemek, müzik enstrümanın hiçbir şey sıfır kalır bunun yanında. Eğer o lafı dediği anda ama eşhedü en la ilahe illallah, kelime-i şehadet, iman tazelemek lazım. Hemen kapat, kaç, git. O dinlenmez. Kahpe felek, kader. Kadere sövmek, feleğe sövmek. Beni mi buldun? Ben senin kulun değil miyim? Üf! Bu laflar bugün müptezel şekilde sergileniyor, okunuyor, ediliyor. Ne okuyanın haberi var, ne dinleyenin şuuru var. Yani millet bir alem ya. Bugün haberlerde baktım soruyor, diyor ki Peygamberimiz nerede yatıyor diyor. Bilmiyorum diyor ya. Kabe nerede diyor, onu da bilmiyorum diyor. Irak'ta olabilir diyor ya. Normal akıllı başında adam. Herkese sor. Kaç kişiye sordu? İki kişi zor dedi ya. <laughs> Kabe nerede mi? Yani adam da yaşlı başlı adam. Daha hacca gitmedim ki yavrum ne bileyim diyor.
Spiker de diyor ki hacca gitmeye lüzum yok ki diyor, Amerika'ya da gitmeye lüzum yok, bilen var, kıta nerededir dersin diyor yani başkentini diyor falan. Ya gidince söylerim sana diyor. Ya Allah Allah, peygamberin kim desen haberi yok ya. Yani bu adam nereden bilecek şarkının içeriğinde yani bu.
Evet, yani bilmeden söylenmesi <laughs> değil midir?
Bilmemek mazeret değil. İslam'da itikat konusunda, fıkıh konusunda farz olan bir fıkıh. Namaz, namaz kılıyorsun. Namazın müfsidi ne bozar bunu? Bunu bilmeden namaz kılıyorsun. Ben bilmiyordum. Böyle bir şey var mı ya? Talebül ilmi ferizatun alâ kulli müslim ve müslüme. Her Müslümana ilim tahsili farzdır. Hangi ilim tahsili? Fizik mi? Mühendis mi olacağım ben? Herkesin mimar olması farz mı? Doktorluk farz mı? Yani o farz-ı kifaye kabilinden desek ehli onu öğrenmek zorunda.
Yani bir kısmı evet yaptığı zaman.
Her Müslümana o farz olan ne? Her Müslümana farz olan itikat, ilmi hal. İtikat nedir? Ehl-i sünnet üzere Allah'ı tanıyacak zaruriyat-ı diniyeyi, inanılması gereken mecburi hükümlerin helal haramı bilmek. İlmi hal ne demek? Farz olan şeyleri tatbik etmek için gerekli bilgiyi öğrenmek. Bir abdestin bozanını öğrenmeden nasıl olacak? Efendim istediğin kadar abdest al, gusül al. Ondan sonra bozarsın, haberin olmaz, abdestliyim sanarsın. Yani bunlar farz. Her Müslümana farz dediğimiz bu. Bu da buna giriyor. Mesela bugün giremedim konuya. İlk bölümde yaptığım itikat derslerimde biraz bu genel dehşetten insanlar biraz kendimize gelelim, toparlanalım derken tabii vakit doldu. Şimdi önümüzdeki hafta inşallah dersimizde insanlar iman bakımından kaç kısım? Kafir, münafık, Müslüman tasnifi yapılacak. Ondan sonraki dersimizde de inşallah ne yapılacak? Elfaz-ı küfür, insanı kafir eden sözler. İtikat Risalem'de benim var bunlar. Misal olarak var. O başlıklar olarak geçiyor. Küçük risale o. Ama orada bir detay, birkaç detay verebileceğiz. Şimdi ne diyor hadisi kutsi'de? Buhari'de geçer. Yesubbu ibn Adem'e dehra ve ened dehr. Adem oğlu zamana söver diyor. Yani feleğe. Halbuki onun sevdiği felek benim diyor. Sövdüğü felek benim diyor Allah. Hadisi kutsi demek Rabbimizin manası. Ne demek bu? Şu demek. Niye dertlendin, efkarlandın? Feleğe sövüyorsun, kahpe diyorsun, haşa. Efkarın nereden? Sevgilimi elimden aldı. Sevgilini elinden alan felek de değil, melek de değil. Ellezî halakal mevtel hayat. Ölümü yaratan benim diyor. Hayatı yaratan benim diyor. Rabbim. Emate ve ahya. Öldüren benim, dirilten odur, ancak odur. Necim suresi dirilten odur. Bu öldürmeyi Allah sahiplendi mi? Sahiplendi. Bunun üzerine sen kim öldürdü bunu ya dediğin zaman, bunu benden alan Şöyle olsun böyle olsun dediğin zaman direktman senin sebbin, hakaretin, sövmen ve itirazın ve şikayetin efendim nereye gider? Muhyi ve mümit olan Allah'ımıza gider. Burada başka bir devrede bir şey yok ki ya. Feleğin ne alakası var? Felek dediğin gezegenlerin deveranı, bilmem dönüşünden, mevsimlerin gelişi, yani zamanın sürecinin işlemesi. Bu işleme neticesinde olumsuz şeyler başımıza geliyor. Bundan dolayı da sinirlenip sövüyor. Bu adamı kafir eder. Allah'a bizzat sövmektir. Mevla Teala öyle buyuruyor. Çünkü diyor burada itiraz bana geliyor. Ama şimdi ben bunu böyle düşünmüyorum. Maksadım da bu değil. Ya maksadım budur, bu değildir. Sen kader dediğin şey nedir? Allah'ın yazısı. Sen Allah'ın yazısına efendim bu nasıl yazı? Bilmem ne bu gibi laflar, bu şarkılarında laflarını bilmem ben. Ama mana olarak bu içerik bunlar insanı kafir eder. Böyle bir şarkıyı söylemek de haramdır. Haramı bırak, gavurluktur. Dinlemek de insanı kafir eder. İçerik. İçerikte yine bir şart daha var. Bir kadını ne yapmayacak? Müşahhas belli bir kadının dudağını, burnunu, kulağını, gözünü tasvir etmeyecek. Şuran şöyle, buran böyle diye bir şekil vererekten bir şehveti tahrik etmeyecek.
Sözleri konuşuyorum.
Sözler içerik bakımından. Böyle olursa yine bu şarkıyı söylemek de haramdır, dinlemek de haramdır.
Dinlemekte.
Ondan sonra. O anda ne kadar meşru bir şey de olsa, içeriği doğru düzgün olsa, namaz geçiyorsa, kılmamışsın da namazın vaktinde onu dinlerken, meşgul olurken namaz geçiyorsa, o anda onu dinlemek haramdır. Efendim, bu gibi bazı şartlar var. İşte içerik bakımından bu şartlar var. Efendim, kadın oynatılıyorsa orada yani, kadın erkek karışında bir kadın erkek birbirinin avretini görme noktası varsa, o mecliste bulunmak işte fasıklıktır da dediği haramdır. Ki o da ekseriyetle kaçınılmaz olarak oluyor. Hele ki kadın söylerse tamamen sesinin nameli olması sıkıntısından mesela kadına ezan da okutturulmaya müsaade edilmiyor, Kur'an da okutturulmuyor erkeklere karşı yani. Kadın kadınlar arasında Kur'an okuyabiliyor, erkeklere okumasına müsaade verilmemesinin hikmeti gibi burada da kadın olduğu zaman başka şeyler devreye girebilir. Nameli okumasından dolayı. Ondan sonra avret meselesi yani vücudunun tamamı avret olduğu için kılık kıyafetten onu dinlemek vesaire harama giriyor.
Kılık kıyafet.
Efendim şarap olursa, o mecliste içki olursa bu da ne yapıyor? İşi harama sokuyor. Haramların bulunduğu meclisten dolayı. Bu şekilde Hadis-i şerifte çünkü <coughs> yine ne buyuruyor? El gına beridü zina, öyle bir şey var. Çalgı zinanın postasıdır gibi. İşte bu gibi tahrik içerikli müzikler, şimdiki hele o klipler, mlipler bilmem neler, yani çırılçıplak falan, bunlar adamı nereye götürür? Bunları seyrederse dinleye dinleye haramlara, günahlara teşvik eder diyor. Tabi bu şimdiki için demiyor hadis-i şerif 1400 sene evvel. Ama şimdi içerik, bu hadis-i şeriflerin muhtevası daha çok bariz olmaya başladı yani. Çünkü böyle görüntülü görüntülü şeyler de yeni çıktı. Dökük saçık vaziyette. Bu gibi bayağı bir şart var.
Tabi burada şimdi hemen akla şu soru geliyor ister istemez. İlahide kullanılan enstrümanlar, tasavvufta dini musiki veya tasavvuf musikisi diye tanımladığımız musiki konusu var.
Tabii bunlar
Mevlevilikte malum ney ve bendirin birlikte kullanılması hali ki şimdi diğer müzik enstrümanları da bir arada kullanılıyor. Bunların yerini de tanımlamak
yeni tanımlamak yani. Şimdi bunlarda içerik sorunu yok.
elbette.
Herhalde kadın erkek sorunu yok, içki sorunu yok. Bunlarda demin namaz terk etme sorunu yok. Demin saydığımız şartlara baktığında böyle görülüyor. Burada yine biz bir şeriatın zahiri var. Bir de batını var.
Bir de batı.
Yani tasavvuf tarafı var. Şimdi şeriatın fıkhından biz ayrılamayız. Fıkha baktığımız zaman cumhur dedik. Yani fukahanın ekserisi bunları, yani aletlerle olanı, def dışındaki alet dediğimiz enstrüman diyorlar şimdi. Bunları caiz görmemiştir. Ama caiz görenler de azımsanacak adamlar değildir. Yani İmam Gazaliler derken İmam Gazali'lerden çok önce de var. Buna sema denir. Tasavvuf dilinde. Bunun cevazının ispatı hakkında ciltler dolusu kitaplar yazılmış.
Evet.
Bunun reddine ciltler dolusu kitaplar yazılmış. Bu çok büyük bir konudur. Ama bizim bakış açımız Şah-ı Nakşibend Hazretleri'nin görüşü olsun. Kaddesallahu sirruhu. İki tane geldiler, saz çaldılar. Def değil, saz. Yani Buhara, Özbekistan kültüründe de var. Yani o ne diyorlar, ozan gibi şeyler hala da devam eder Anadolu'muzda.
Var, evet.
İki kişi geldi, saz çaldı diyor. Huzurunda. Onları durdurmadı. Yani saz çalıp da bir hikmetli bir şeyler söylüyorlar. Durdurmadı, kestirtmedi. Son sözü şu oldu. Çok güzel bir söz. Biz bu işi yapmayız, inkarda etmeyiz.
Ne güzel ses ya. Biz bu işi yapmayız. El Hadâikul Verdiye isimli Nakşi büyükleri hakkında büyük bir kitap vardır Arapça. Onda bu geçiyor kaynak olarak merak edenler varsa. Dolayısıyla biz bu işi yapmayız, inkar da etmeyiz. Yani bir Mevlana ney dinlemiş, nasıl ney dinler, haramdır bu Mevlana'da kimmiş falan dediğin anda gidersin gümbürtüye yani. Sen öyle Mevlana'ya, Gazali'ye, Nablusi'ye radıyallahu anhum bunlara böyle bu nasıl iştir falan diyecek. Fıkıh aliminin biri İmam-ı Nablusi'yi tenkit etmek üzere tekkesine gitti. Şam'da. Geldi tekkeye, sazlar, <laughs> bütün her taraf duvarlar saz. Aletler falan. Ama bunlar manevi etkilenme ve ruhani alemi hatırlatma manasında. Bunların karıyla, kızla, haşa ve kella, öyle efkarlanmak, bilmem ne, sevgilim kaçtı, bilmem evim yıkıldı diye dertleri yok. Bunlar hep bişne vezne için hikayet mi künet, ez cüdâiha şikayet mi künet. Ne diyor Mevlana? Dinle neyi diyor? Niye ayrılıktan şikayet ediyor? O da yani ruhlar aleminden ben geldim diyor. Mevlana'nın maksadı burada ne? Neyi dinlerken diyor ki bu ne? Bu sesi nerede, nasıl çıkarıyor? Kamışlıktayken diyor bundan bu ses çıkmıyordu. Bunu mekanından, öz yurdundan kopardılar. Koparınca diyor bu bir dertlendi, bu bir ötmeye başladı ki diyor. Erkek, kadın, uyuyan, uykuda herkes benden şikayetleniyor. Niye ya? Kes sesini, ne kadar ötüyorsun diyorlar diyor. Biz de diyor ruhlar alemindeydik. Ruhun min nuri arşillâhi mebdeuha. Ruhun kaynak alıntı yeri arşın nurudur. Yine Mesnevi'de geçer. Ve turbetül ardı aslul cismi vel vatani. Mesnevi'de Arapça az vardır. Bu da Arapçalardan biridir. Toprak da diyor beden vatanını, bedenin asıl vatanı değil ama cesedin, derinin, etin, kemiğin vatanıdır. Şimdi ruhu fi gurbetin, ruh gurbete gelmiş diyor. Vel cismu fi vatanin, beden vatanındadır, topraktadır. Ama kime acımak lazım diyor. Sen diyor devamlı bedenine yediriyorsun, içiriyorsun, yaldızlıyorsun, süslüyorsun, bakım hep bedene. Halbuki bu evinde zaten. Evindekine acıma diyor. Ferham gariben kaiben nazihal vatani. Vatanından uzak gurbetteki ruha acı, ruhun sıkıntıdadır. Çünkü manevi alemle irtibat huzur istiyor. Beden devamlı nefsani hazlarını istiyor. Hayvani, behimi, şehevi. Hal böyle olunca burada onların dinlemesi ne manada? Tefekkür manasında. Neyin sesinden neye getiriyor işi? Diyor ki biz de ruhlar aleminden bizi yerimizden kopardılar, bu bedene soktular. Onun için biz de dayanamıyoruz. Bir an evvel ruhani aleme manevi miraç yapmak istiyoruz diyor. İşte bu noktada onların dinleyişi bu. Adam geldi Nablusi'ye, işte o Şeyh Efendi fıkıh şöyle diyor böyle diyor diyecek. Mübarek evliya Allah'tan bir durdu. Şöyle bir parmağıyla işaret etti aletlere şöyle. Hepsinden bir zikir sesleri çıkmaya başladı durup dururken. Hoca anladı ki bu iş sadece kitapla değil. Tamam mı? Fıkıhçının lafıyla değil, burada bunun işte manevi boyutu var diye. Onun için tasavvuf derken şimdi Osmanlı'daki tarikat şeyhlerinde, meşayihte bunlar var.
Cerrahi tarikinde efendim görülüyor, Mevlevi'de görülüyor.
Bazılarında daha yaygın ve evet.
Daha yaygın işlemiş. Osmanlı ecdadımızda da yani saraylarda vesaire, ulemanın huzurunda falan meşk edildiği bunlar var yani. Bunlar biz haram diyemeyiz. Bu kadar alimin, bu kadar tevatür derecede bu kadar insan dalalette birleşmiş diyemeyiz. Onların içerik sorunu yok. Namaz abdest sorunu yok. Müstehcenlik yok, şehvet yok, kadın yok, içki yok, fışkı yok, çengi yok. Yani o noktada onlar ayrı. Ama şu andaki ilahilere geldiğimiz zaman hakikaten çığırından çıkartıldı. Yani dümbelek çalıyor, yani kalkıp oynayası gelen böyle ilahi olmaz ki. Adamı ağlatacak, duygulandıracak, hislendirecek, Allah'ı ahirete hatırlatacak. Ama baştan bir şey başlıyor. Yani ileriden ne geleceği belli değil. Zannediyorsun ki şey havası ya.
Oyun havası gibi.
Oyun havası zannediyorsun. Ondan sonra bir de bak, Medine'ye gidemedim ya kardeşim, Medine'ye gideceksin diye böyle göbek atılmaz ki. Medine'ye hasretsen biraz ağlamak, sızlamak lazım. Yani şu andaki içerikler kültürel bakımdan olsun, musiki her bakımdan
Aşağı yukarı bir çerçeve çıktı zannediyorum.
çıktı yani.
Feraset sahibi izleyicilerimiz buradan <laughs> bir sonuç çıkartmışlardır.
Feraset sahipleri arife tarif, çemberli taşta marif demiş. <laughs>
Değerli izleyiciler, bir ara daha vereceğiz ve